Benim hakkımda birkaç basit şey cevaplamak, internette yanlış yazılan. <laughs> Boyum 1.75, 1.76. Bazen daha uzun yazıyor, bazen daha kısa yazıyor. Yaşım doğru, çok şükür. 3 Eylül 2003 doğumluyum, şu an 22 yaşındayım. Bazı yerlerde New York'ta doğduğum söyleniyor. Ben de Deren'de Las Vegas'ta doğduk. Daha kötü ama öyle. <laughs> Deren'le aramızda 7 yaş var. Deren'le bizi çok karıştıran oluyor çünkü çok benziyoruz ama aramızda çok büyük iki farklı özellik var. Deren daha zayıf ve Deren daha uzun. <laughs> Öyle ayırt edebilirsiniz. <laughs> Mesela birimizi dışarıda görürseniz, aa bu kız zayıf diyorsanız büyük ihtimal Deren'dir. Aklıma hemen hemen gelenler bunlar. Daha çok merak ettiğiniz varsa yazabilirsiniz. Ha, Burcum Başak, yükselenim Başak. Çok kötü biliyorum. Ay burcum Yay, diğer her şeyim Başak. Bye.